Selam Queenler. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Kızgın Komşu oynayacağız. Yani bu biraz Hello Neighbor'a benziyor, evet. Ama Hello Neighbor değil. Ve Hello Neighbor da gelecek. Bunu da söyleyeyim bu arada. Bilmeyenler için. Aa, bu ne? Ha. Bir dakika arkadaşlar, şey geldi, reklam geldi. Aa, bir şey çıktı. Çıkamıyor muyuz bundan? Ha. Bastık. Yüzücüsü. Giymek. Neyse arkadaşlar, sizce oynaya basıyoruz. Burada bize bir iki yönlendirme verecek. Ondan sonra o zaten oyunu biz kendimiz anlayacağız. Merak etmeyin. Bir de bizim görevlerimiz var. Onları da yapacağım. Hemen. Ya ilk yükleyenler için onlardan gitmeniz iyi tavsiye ederim ama yani ben şey değilim. Aa, bu değişmiş. Kutu alın, bakın şöyle yönlendirdi bizi. Bakın burası bizim evimiz. Burası ağacımız. Bir dakika, kutuda bir şey var mı? Yok. Sırt çantasını alalım. Şunu bizim de sırt çantamızı alalım. Neyse hızlıca bakın, burası da bizim ağaç evimiz arkadaşlar. Gerçekten bu ağaç ev çok güzel. Şöyle gözetleyebiliyoruz hatta. Buraya basınca şey oluyordu ama. Bakın polis abi. İstersen sizlerle bir etrafı gezelim. Öğrenin. Bakın burası bizim ağaç evimiz. Burası. Bir de burada bunun üst katı var. Bir de şöyle. Buraya kilitli ama buraya sonra açacağız. Hızlıca şöyle inelim. Bakın burada Printer, yani burası çiftçi. Çiftçi evi. Bakın. Burada böyle küçük küçük evler var. Buralar başkasının ama. Şurası bizim bakın. Koskocaman ağaç ev. Bir de burada bir tane shop var. Shop yani. Böyle göstereyim. Stark, elmalar. Evet, böyle şeyler var işte. Böyle. Ama buralarda böyle Şeyler var. Burası Fort yazıyor. Burası neresi bilmiyorum ama. Bunu söyleyeyim. Şimdi komşumuzun evin, yani komşumuzun evin içine gireceğiz. Neden böyle bir şey yapıyoruz derseniz de arkadaşlar, ben hemen size söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bizim şeyimize durun ama. Bir dakika. Buraya koyacağım. Uçağı komşusunun bahçesinden al diyor. Yani o bizim uçağımız. Allah, orada köpekleri var galiba. Şimdi korkuyorum bir şey olmuş. <gasps> Bir elma al diyor. Allah, komşu orada ama. Arkadaşlar bakın, komşu orada. Pencereyi kır diyor. Kilitli. Atlayamıyorum. Şuradan gideceğim. Polis, selam polis. Çıktı polis. İnşallah bizi görmez. Ah, ah, çıkamadım. Ah.
Ya nasıl? Evet, şimdi kendi bahçemize gidiyoruz. Girmek için tıklayın diyor. Burası bizim evimiz galiba arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum. Evet, hızlıca gidelim. Bu arada bu oyun ücretsiz, bunu da diyeyim de. Ondan sonra ablası sen oynuyorsun da biz oynayamıyoruz. Kızın sesi çok güzel. Neyse. Bu neden böyle oldu lan? Evet, şimdi. Telefon bir şekilde. Komşunun evine gir. Ama bir dakika, ben bir yatmam gerek. Sabah olması için arkadaşlar. Evet, sabah olması için uyumam gerek arkadaşlar. Bir yerde. Evet, bilmiyorum ama nasıl gideceğimizi de. Oha! Oradan buraya uçtum. Buradan da buraya uçacağım. Ya uçamadım. Arkadaşlar bahçeden çıktı, tamam iyi. Hemen şuradan bir tane kutu alacağız. Bu bizim eve geliyor. Ya yürü git mal mısınız? Hoşt. Hoşt. Burada yakalanamaz ki, evinde değil. Hadi kardeş, bekleme yapma. Bekleme yapma. Tipe bak. Neyse, o gittiğine göre şu an güzel bir şekilde ay, hızlıca evine girebiliriz. Bakayım. Şöyle şunu bir atayım kutuya da. Evet, bir şey yok, tamam. Hızlıca. Aa, burada bir şey var. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar tam olarak. O yüzden bakacağız. Şimdi bunu yoktur. Bunu şuraya koyacağım. Yok, ne olur ne olmaz. Bunu buraya koyacağım. Evet arkadaşlar, çünkü her an gelebilir. Şunu alacağım.
Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar attım, olamaz. Hızlıca evinden çıkmam gerek. Neden diye sorarsanız zaten ihtiyacım olanı aldım arkadaşlar. Yani şurada şöyle göstereyim. Şunu aldım. Bakın. Şunu artık kapımı açabilirim yani. Çıkamadım. Bu kapı neden açılmıyor? Pardon da ben burayı açmak istiyorum ama. Nasıl ya? Ya Allah Allah senin belanı. Aa, bunun tepesine çıksam bir şey yapar mı acaba? Gıcık. Kapan. Bunu hiçbir yerden... <clears throat> Selam dostum. Kürekle burayı kazacakmışız. Bir şeyler bir şeyler diyor ama ne diyor? Tam olarak emin değilim. Bir çiçek mi ne bulmamız gerekmiş galiba. Şimdi ben onun evinde nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Burada mı? Evet. Evin içinde değil yani. Tamamdır. Bu altın anahtarı da alalım. Şöyle. Gidem açam da şurayı. Aha lan, aha açıldı. Aha, aha. Açıl açıl.
Bakayım boş. Boş. Açıyorlar. Benim pek olarak çok olarak bilmiyorum. Aslında açtım arkadaşlar ya. Açtım. Aynısından burada da var arkadaşlar. Neden? Onu da bilmiyorum bu arada. Bunu sevmememiz gerek. La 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 la. Geliyor lan, sıçtık oğlum, geliyor. Herkesi geliyor galiba, bilmiyorum, bakacağım. Aa iyi iyi. Tamam tamam. Kaç. Ne? Vay sen şu şeytan komşuya bak ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Milleti rahatsız etmek için neler almış. Kod da var burada. Ah, çok güzel. Tek bir o kalmıştı o açmayan. Nasıl bulacağız o kodu şimdi biz? God. Sıçtık. Komşunun da gelmesi az kalmıştı. Ha bakayım. Bir de orada böcek saklıyor. Böcek. Şimdi ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorum. Bu arada buradan eğilerek geçemiyor muyuz ya? Eğilmek falan Allah attık. Yok mu?
Bak bunu gösteriyor. Bunu zaten aldık biz. Vallahi evine cesaret edip gireceğim. Günah benden gitti. Vallahi billahi arkadaşlar. Benden günah gitti. Geliyorsa da artık bir şekilde buluruz. Ananı geliyor. Selam kötü kardeş. Ya bak bir de ayak izi bırakıyor. Komşunun önüne girebiliyoruz yani, bunu söyleyeyim. Aha kürek. Kürek buldum arkadaşlar. Kürek buldum. Panther merak etme, seni kurtaracağım o pislikten. Bu ne lan? Şu üst kata bak. Arkadaşlar inanmıyorum. Amcanın üst katına bakın. Gerçekten var ya, şu an şokeyim. Bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı bilmiyorum. Yemek yazdım da. Bunu ben ne yapacağım? Bırak oğlum. Bıraksana, bırak. Bak ne diyor? Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki gümüş kilidini aç. Açtım. Panther kusura bakma. Bulamadık. Çıkıyor. Bilerek öyle yapıyorum ki arkadaşlar.
Buldum. 5 1 2. 5 1 2 arkadaşlar, unutmayın. 5 1 2. 5 1 2. Evet. İşte bu. Durun lan. Bu nereye takacağız? Bu da bir yere mi takacağız? Bir şey dedi. Bir şey dedi arkadaşlar. Sen mi ne kazandın dedi. Öyle bir şey dedi. Var ya, ben şu an altıma sıçıyorum. Korkudan. Nasıl ne yapacağım? Aha. Aha buldum. Yes. Ay ne diyorum lan ben? Yes. Giymek diyorum. Buralarda yine bir şeyler yok. Şunları alamıyor muyum ya? Çok fideyi çözmedim yok. Eritecek miyiz? Da nerede? Ha, buldum. Burada eritebiliriz. Lan burada eritilir mi mal mısın Ezgi ya? Sen de sanki. Ha tamamdır arkadaşlar, yok. Burada erimeyecekmiş. Soba yok mu ya bu evlerde?
Ne bileyim, küçük bir şey yok mu böyle? Nasıl eriteceğim ben bunu ya? Nereye koyup eriteyim? Ha, burayı mı? Hayır. Üst katta kilitli anam. Onu yine komşunun evinde bir şeyler yapmamız gerek. Bence. Bence komşunun evinde sobaya koymamız gerek galiba. Ay kelebek. Kelebeği ne yapacağım ki ben? Arı gibi sokar, inek gibi bakar mı yapacağım? Ne yapacağım? Hayır. Ya girdim ah, ne oldu? Girdim. Aha girdim. Aha. Arkadaşım. Bak bunu buraya koyacağız. Bunu almamız gerek. Su dökek erisin. Nasıl yani ya? Bu ne? Bu ne? Çok meraklıyım ben. Çok. Kendi evimde bir şeyler mi yapacağım yoksa? Bütün elmaları toplayacağım böyle bahçemdeki. Yerim lan belki. Olur mu olur yani. Haram yemek yerine sevap ye. Kendi bahçemizde. Şu aradaki şunu alacağız, tamam. Bir yolunu bulun.
Arkadaşlar bence şöyle sesini kısayım ben bence. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter çünkü çok uzun süre şey yapmak istemiyorum ya. O video kalsın istemiyorum. Bu arada videonun içinde biraz kuşlar cik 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 demiş olabilir. O yüzden görüşürüz. Bugünlük bu dakikalık yani yeter. Çünkü 24 dakika 30 saniye ne olmuş arkadaşlar. O zaman görüşürüz.